Ya <laughs> kaçı. Her şey pardon, bir aklım eskilere gitti de. Zaten takımdan da anlamışsınız, Samsunspor. Kariyeri. Of of of. Hep aklım eski günlere gidiyor. Kaç yıl oldu saymadım. Neyse arkadaşlar, Samsunspor. Yani takımdan oyuncu alacak. Yani ligin en kötüsü olacak. Ligin en kötüsü. Bunu takım yapacak bunların da. Yani ilk başlayınca inanmıyorsunuz da ben de inanmıyorum. O yüzden apat apat. Neyse boşlamayalım. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. İlk olarak rakibi Koraçko Futbol Kulübü. Mehmet Taş attı. Dimata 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 gol. 1-0 1-1 mi? Arkadaşlar bu arada yakında vlog kanalı da gelebilir yani. O kanalımın adı da, o kanalı da açmadım. Evet arkadaşlar, o kanalı da açmadım. Ama arkadaşlar yakında bir vlog kanalım da olacak. Ona da günlük vloglar paylaşacağım yani o kanalda. Bir sonraki videomda işlemi vermiş olmuş. Bundan bunun işlemi yapacağız. Açmadık kanalı. O kanalı verince de oradan abone olun. Arkadaşlar vlog videoları oradan gelecek. Neyse lige başladık. Beşiktaş, Samsun, Samsun. Of. Kayseri'yi yenelim. Onlara çay içelim. Kayseri'yi yenelim. Onlarla çay içelim. Kayseri'yi onlarla da çay. Hadi. Oy! Ne oldu da şişip şişip Kayseri seri. Ne oldu da şişip şişip Kayseri seri. Dur bekle. Ne oldu da şişip şişip patladın patladın. Hiçbir soru rahatladın. Hadi kızım ikile. Carlos Mane. Abimiz nerede oynayacak? Bu abimiz burada oynar mı? Hadi bakalım. Tıka. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar herkes bunu nasıl yaptığımı sormuş. Videosu yakında gelir ama yani bekleyemem ama benim acelem var. Köye gideceğim öyle. İnternet takılacağım dersen 7JK1 diye bir kanal var. O kanallarını hemen bulabilirsiniz.
Beşiktaş Rapid nerede kaldı? Beşiktaş Rapid vallahi gitti, o yalan oldu gibi bir şey oldu ama boş müsait kalamıyorum arkadaşlar. Niye? Blog kanalı üstünde yapıyorum. Harçlık biriktiriyorum. Kameralarla ilgileniyorum ki video yükleyebileyim yani. Kameralarla falan ilgileniyorum işte. Böyle biraz sıkıntım var. Biraz kamera araştırmaları yapıyorum. Daha hiçbir alem. Ama yani blog kanalda galiba daha net değil yani. Ama o kanal şimdilik olmazsa o kanal Roblox kanalına dönebilir. Neyse. Ama yani galiba Roblox kanalı olmayacak o kanal. Yes. Hayır ya. 2-1 mağlubiyet Sivas'a karşı. Haydi Samsun, haydi Samsun, haydi. Yaktık fenerleri senin için Samsun. Yaktık fenerleri senin için Samsun. Haydi Samsun. Trabzon. Hayır. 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 Yeter. Hadi Alanya'yı yen. Alanya önemli. Alanya önemli, önemli, önemli. Of. 3 puanımız var. Altın Ordu'yu yenelim, elenmeyelim. Ben buradan Altın Ordu'dan ben bir anlamı. Atın koçlarım benim, koçum benim be. Bakalım. Bir Süper Lig'den elenen takım var mı? Alt liglere elenen bir takım var mı Süper Lig'den? Şimdi göz gezdiriyorum da. Yok. Hadi Göztepe'yi yen. Göztepe. Hadi Samsun. Bir sağa bir sola çalkala çalkala Samsun ya. Of. Kayseri. Abi ligde küme düşme hattına girmeyelim şimdiden ya. Ha, Konya önemli. Ben bakmıyorum arkadaşlar. Ben bakmıyorum. Bitmiştir. Umut hayır ya. Of. Hatay bile bizi geçti oğlum, bu ne? Hadi Rize'ye yenelim. Oli Sova'ya bak. Abi biz kovulacağız ya, net kovalayacağız biz. Güzel bir takım yenmemiz lazım. Derken Adana imdatımıza koştu. Yusuf Barısı ya, dur. Loin dur. Hemen öyle saldırmayalım. İsmi araştıralım.
Andreev'i alacağım. 78'lik adam yani sağ bek. Adam tam adı ne ya? Adana kardeşimiz. Andreev. Andreev. Tamam. Andreev. Uf, ben bu adamı çok güzel sevdim he. Adana'da yalnız teşekkür ederim beni Adana'dan izleyenlere eyvallah. Oğlum Adanalar biliyordur da bu oyuncu sizin için bu kadar mı önemli lan? Oha. Ben yanlışlıkla biraz uçtum ya. 22 milyon. Tamam. Normalde bu adam piyasa değeri kaç bilmiyorum da. Ardı ardına. <laughs> Tamam. <laughs> Bakayım. <laughs> Üç ardı ardına. Başakşehir maçı. İlla 3 tanesini kazanırız bence net. Hani net bir tanesini kazanırız. Yani 3 maçında kaybedecek halimiz yok. Olabilir. Hadi lan, hadi atın lan gol. Of. Bir de ligde eşleşiyoruz. Hadi. Oğlum Crespo Allah senin var ya. Hadi. Hadi lan. Hadi var Bodrum'a inelim hadi. Hadi Bodrum'a inelim hadi. Hadi Volkan hocam bize kıyak geç. Geçmiyor Volkan hocamız bize. Kıyak. Zeki yavrum. Oynatıyor muyum ya ben onu? Anlamadım. Yenildik. Net yenildik. Samsun burada yenemez. Yenemez bizim Samsun. Yenemez. İşte bu be. Yensek ne güzel olur lan. 100 milyonluk adam geliyor. Huu.
Atamıyorum. İçim içime sığmıyor. Ne kadar şey de. İçim içime olmuyor. Hadi Antalya'yı yık. Yık Antalya'yı. Samsun Antalya'yı yıkamıyor. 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 Ya 10 puanlıyız ya. Kim rakip? Of. Allah, elim kaydı. Elim kaydı. Vallahi yanlış yaptım. Unuttum. Unuttum. Fener maçı, hadi gol. Senin ben atacağım topu alayım. Sonra toplu bisküvi yapıp yiyeyim. Ben bir kazansam. Bu adımı altta bırakırız. Hatay'ın Erce kardeşleri almamız yok mu? Ah. No, üstten bir takım bize tekrar yapalım. Of. Atmaz mıyız be? Devre yalnız ikinci devreye başlamışız. Atmadık be. Kayseri hadi lan gol. <laughs> En çok gol yiyen takım Antalya. İkisi puana gireceğiz neredeyse ya. Hadi Sivas'a karşı. Aga nereye manajınız varmış ya. Haydi Samsun. Dakika bir de attık bak, kaybetmeyelim bak, kaybetmeyelim bak. Dakika bir de atıyoruz, 2-1 kaybediyoruz sonra maçı ya. Yok aga, bizim takıma git. Trabzon'a bak, yeniyor. Yener tabii. Hangi biz küme düşmeyelim. Hadi Alanya'yı yenin şampiyonluk için. Hadi Alanya'yı yenin şampiyonluk için. Sanki gözlerim alev gibi. Hadi aga ne olur Allah'ım, ne olur Göztepe yenelim ya Rabbim ya Resulallah. Puan aldık yine. Yine puan aldık. Tay tay senin gibi tayit alayım tayit. Öf, bütün moralim bozuldu ya. Hadi Konya neredesin? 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 Konya neredesin? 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 Konya, Konya.
Umut Nayir alacağım. Umut. Kaçamazsın benden Umut Umut. Umut'um benim be Umut'um. Umut Nayir mi olacaksın sen benim Umut? 31 yaşında 31 numaralı formasıyla Umut Nair. Konya'cığım 10 milyon. <coughs> Teşekkür ederim. Umut'cum bizim artık bizim için çalışacaksın. Hadi Rize'yi patlatalım, yenelim, yenelim. Hadi Rize'yi patlatalım, yenelim, yenelim. Bir sağ bir solda. Ben hücum hattını garantiye almayı çok severim. Şu anda büyük bir risk alıyorum. Kendini bilmediğim bir adam alıyorum. Ali Sowe. Kaç gene onu hiç bilmiyorum. Belki 50 genlik adam yani. Ama bile bilmeden 10 milyon teklif ediyorum. Milyon 71'lik oy çok iyi. İki gözlerim alev gibi. Canını bilmez. Ay. Kominas, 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 kolay. Ya da bütçemize buradan katkı da sağlıyoruz yani gereksiz oyuncularımızı satarak aslında. Hayır bu arada vlog kanalı gerçekleşirse ilk defa yüzümü göreceksiniz. Yani evet, bir yıldır beni yüzümü görmeden izleyenler var. Yüzümü daha hiç bilmeyen, sadece sesimi bilenler var. Adana. Hadi. Burada gol. Yeter lan. Başakşehir'den intikam alınacak. Ali Sowe. Evet. Başakşehir'de oldu koçum ne oldu? Başakşehir'de oldu koçum ne oldu? Davidson diye bir adam. Zaten dur. İsim var. Başakşehir'de oldu koçum ne oldu? Muhammed. Pardon arkadaşlar. Spoiler yemeyelim. Hatta yediriyorum arkadaşlar. Ne oynadım bilin artık. Zaten Stumble Guys oynadım, herkes biliyor. Stumble Guys. Videomu bile attım. İzlemeyenler de vardı, Stumble Guys videomu izlesin. Roblox oynadığımı biliyor herkes. Zaten Roblox'u girişini ben size öğrettim.
Yani. O yüzden Davinson Sanchez. Muhammed Resulullah, la ilahe illallah illallah ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah illallah Ekber. Evet, ne olduğunu bilmediğim bir an dua okudum. Gerçekten bilmiyorum ne duası olduğunu falan. Olduğunu. Bodrum'a kartı Umut Mahir ve şu hücum hattını var ya, önceden ileri alınca takı takı tak yani. Takı takı 10 dereceyi alabilirim. 10 derece. 10 derece mi artık adı? Metroda Fener. Bodrum. Ondrej diye bir adam var. Alacağım. Ondrej. Ben dünyada hiç böyle bir oyuncu olduğunu. Ondrej. Bunlar niye hepsi böyle isim? 780K. 1 milyon. Şöyle oyuncumuzu alalım. Şekerim alırım. Balını yerim. <laughs> Hadi. Galatasaray maçını kazanalım mı? Hadi. Hadi hadi vur gol oğlum. Oha, top bulamamıştım. Bu sanki ne güzel olmaz mı? Victor Osimhen be. Vallahi deli manyak olur. Deli manyak. Gaziantep neredesin? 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 Gaziantep neredesin? Biz kime düşeceğiz? Hattan hemen. Niye beni oyundan atıyor? Hemen hattan çıkmalıyız. Antalya'yı yenmeliyiz. Antalya'yı yenmeliyiz. Vur Samsun. Lan ne yapıyorsun bizim takım? Son hafta. Konya mağlubi. Aha. Kovulduk. Yok lan, 2 hafta daha çıkacağız tam. Konya galibiyet almaması lazım. Öyle bir şey. Ama bizim buradan galibiyet almamız zaten hep imkansız. Yani. Neden Konya da almasın? Dur, Konya çıkmadı mı sahaya? Ana. Düştük ya. Abu. Abu abu. Abu. Vallahi benim şaşırış. Düştük lan. Aga beni kovacaklar.
Arkadaşlar kovmasınlar ya. Yönetim. Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa, yuu. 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 Yönetim istifa, yönetim istifa, yönetim istifa. Söylesene başka ne oldu sözlerin? Koskoca Samsun'u ne hale getirdin? Yuu. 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 Yuu söylesene başkan, ne oldu sözleri? Koskoca Fener'i ne hale götürdün? Arkadaşlar yeni kulübüm artık diğer en kötü takım olacak. Böyle devam edeceğiz. Neyse görüşürüz.